Arkadaşlar, bugün Stick War Legends yani çöp adam oyunları oynayacağız. Arkadaşlar, hemen bir yatağıma gireyim bir dakika. Ay. Arkadaşlar bugün de çok soğuk. Donuyorum. Uh. Hemen oyuna başlayalım. Oh. Arkadaşlar bunun devamını atarım. Tabi isterseniz. Şimdi oh. No, ay, ben neye dokundum? Normal. Klasik. Normal. Atla hadi hadi hadi. Savaş başlıyor. Arkadan düşman asla karşı koyamayacağına kadar isabetli ve yakıcı yayları olduğunu iddia ediyor. Ekran ekranı yakın. Teşhis tamam. Madenci. İleride bir yap yani. Şimdiki. Hmm, sen artık ne diyeyim? Muhammed abi diyeceğim sana. Muhammed da Ahmet abi diyeceğim. Ahmet abi. Ahmet abi desem çok farklı falan. Adın Muhammed. Tamam, adını Muhammed koydum. Başka. Muhammed. Hadi biraderlerim. Saldırsak. Baba baba. Yok, şimdi yapacağız. Başladığım gibi şey var. Ayıp lan. Şimdi alsam bir şey olur mu? <clears throat> Bilmiyorum ya. Para çok yavaş birikiyor. Tam alacağım. Kır, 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 çok iyisin. Bas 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 bas. Yaparsın sen çok iyi. Yok oğlum o zaman. Hemen dalsam aldırmayayım da. Bekle bunlar gelsin da dalacağım. Sen ben alayım. Bir. İki. Atak! Bir dakika. Bana saldırmasınlar. Onu şunları almak istiyorum, para kaynaklarını. Ha, vur. Vur vur vur. Vur vur vur. Para kaynaklarını yok et. Para kaynaklarını yok et. Hop, al lan. Al.
Allah. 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 Hadi yaparız. Yeah. Çok kolay değil. Ah, bilekliğim. Çok dondum. Arkadaşlar orada unutmayın. Like atın ve abone olun lütfen. Devam. O, o, o. Tamam alalım. Devam edelim. Ben bunları atmak istiyorum. Daha çok var çünkü daha çok kişi. Yani daha çok dövüş, dövüşe, daha iyi dövüşebiliriz. Daha çok kişi yani. Ee, ne diyor? Yerler ordunuza sağlıkla takviye güçler gün doğumunda gelecek. O zaman da de dayanın. Tamam. Dın, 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 dın. Ne diyor? Şunu şuraya alayım. Tamam. Ha, bir yana oyundan çıktım da. Hı. Tamam, bir anda bir şey oldu sandım. Kazın. Pardon arkadaşlar, bir an şeyi göremedim. İşte M harfini. Çıktı sandım. Abo. Abo. Alırız. Vurun. Oğlum hep, hep niye neden saldırıyorsunuz? Saldırıyor. Olmuyor ki. Eğitim alırız çünkü bilmiyorum. Saldırı. Hesabı değil. Arkadaşlar bir dakika, hemen kulaklığımı bağlayıp geliyorum. Geldim arkadaşlar. Saldırı. Okçu varmış yok değil mi? Arkadaşlar. Şunu alalım. Ver tanesini. Bak orada kalın. Gelenleri bana da yok ya aslında.
Vereceğiz. yedi yüz doksan beş param var. Tamam beyler. Tanısından var. Eee okçu aldım. Bir tane daha aldım. Daha çok para gelsin yani. Evet arkadaşlar. Daha fazla kaynak geliyor. Biraz şunu alalım ya. Azdan para gelsin. Bundan sonra. Gelsin arkadaşlar. Bırak bunu. Nasıl arkadaşlar? Nasıl gelsin? Evet. Hmm. Ben hepsini zorluyorum. Hmm. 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 Gelene vuruyorlar. Evet evet evet. Evet. Ez çerezdi ya. Dun dun dun. Çok güzeldi. Ne diyor? Yok istemiyorum. Arkadaşlar reklam girdi. Reklam bittikten sonra ben size hemen ha, reklam şimdi kapatabiliyormuşuz. Kapattım. Hadi artık. Ha. Heh. Bu sefer bunları fulleyeceğim desem. Yok ya. Arkadaşlar bunları fulleyeceğim. Arkadaşlar. Bu kadar fullamasaydım ya. Neyse. Biraz yanlış karar aldım. Kılıç. Biraderimiz var yine. Hı. Ama okçu istemiyor. Hı. Ben tıklamıyorum ben. Alın bak seni. Bu ne? Bak bak. Bak. Bırak. Hı, çalışın. Ay. Bittiniz oğlum siz. Biraz para daha çok almak istiyorum.
Hadi ya. Hocam boş kalmayacağım. Boş ver. Yani paramı yine de ediyorum. Ediyor değil mi lan öyle? Evet ediyormuş. Bundan basacağım. Alırız ya. Ben seni gönderebilirim. Sana göndereyim. Oğlum sen, sen buradan sana içine kıracağım. Hayır. Oo, öldük. Geldim arkadaşlar. Annem bir şeyler o yüzden. Neyse oyuna devam. Devam. Bir tane asker aldık. Ama ben okçu mu olsam? Bilmiyorum, hava çok soğuk. Evet. Uf. Üç tane şunu yeter. Ama arkadaşlar ben niye çok almıyorum diyorsanız kaynaklar çok çabuk bitiyor. O yüzden öyle yapacağım. Hı. Mesela bak şunu kırık mı? Yok. Soldakini bak. Sağ. Hayır, sağ. Sağ. Paramız var. Bunu alacağım, alacağım. Ay. Bam. Klık. Klık. Şunlardan bir tanesini feda mı etsem diyorum ya. Çok kaynak gidiyor. Ya şunlardan bir tane verdiğinizde boş ver. Ben daha sonra şimdi alır mıyım? Alırım gibi bu arada. Çok net alırım gibi. Gelsin hemen şunlar. Şurasına bas. Dört tane. Ha dur, ben bu adamla bunların hepsini alırım. İddia var mısınız ya? Bu kadar adamla bunun hepsini alırım ben. Easy.
Nasıl aldım ben şu an? Nasıl aldım? Vur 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 vur. Aldık. Almadıysak ne bileyim. Bak ne dedim? Vur vur vur. Bas oğlum bas oğlum. Vur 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 vur. Tamam. Son dakikada birileri ölsün istemiyorum.
Man the fort.
Direkt kardeşim. Şimdi ölmesinler. Canları fırlansın direkt öyle birazdan. Hmm. Dalsa mıydık ya? Hmm, can, gelen canlara bak. Biz daha çok adam görmeden onları yok edeceğim. Şu an gelen can doldu mu? Gideriz ya, boş ver. Atak. Bu adamları alırız aslında. Aldık da. Ben adamın adamı adamı. Ben adama vurmamışlar. Bana bir kere vurdular herhalde. Ben para kaynaklarına, para kaynaklarına, para kaynaklarına. Tamam. Vur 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 vur. Ben ona vuruyorum, ben ona vuruyorum. Gel. Ben daha vurayım. Çok iyi. Geri geldim. Bu anda bir şey dedim. O yüzden geri durdurdum da. Tamam. Tamam, devam, devam. Bunu sıçrama diyor. Ha, şöyle mi? Nasıl? Buradan izleyeceğim. Allah Allah. Şimdi ihtiyacım olmaz bence. Arkadaşlar reklam girecek. Ben yine durduruyorum. Geri geldim arkadaşlar. Böyle kılıcımı harcayacağım. Böyle olsun. Bak böyle olsun diyorum ben. Tamam. Hazır tamam. Hmm, Yüce Spor'dan ağır silah ve eğitilmiş piyadeler olabilir ve mızraklarını fırlatabilir veya saplamak için kullanabilir.
Neyse. Bunu oynatayım biraz. Karşı ben bunu alırım. İki adamla alırım net. Ya, iki adam gelsin mesela. Ben net alırım yani. Yani ben alırım. Alacağım. Eminim yani. Eminim. Bir tane gelmesin ha. Al. Hı, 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 hı. Al, koruma. Oh. Tamam. Karakter boş yaptım. Hayır. Of, nereden nereye vuruyor? Bir tane var. Okçu. Of. Bakalım. Neler varmış. Bakın burada en pahalı kullandığım şey bu. Ya bunu çok şeyim yoktu ya. Şunu çok kullandım ben. Bu. Bu ve yer sürünmez zombi vardı. Şuradan yetiştirmez. Onları çok kullandım. O yüzden çok merak ediyorum. Ve sandık açmak istiyorum sandık. Çok seviyorum. Açınca şu kostümlerden geliyor. Bana bunda ya da şunda şu geldi. Evet, bunda yok. Bunda değil. Olabilir mi? Şimdi bakıyorum. Bunda ya yok. Tamam, hatırladım. Hatırladım bunda yani. Ben bunu bir de fullemiştim. Çok güzeldi. Bunda ve şu vardı galiba. Hatırladığıma göre. Ya şu olabilir yani diye hatırlıyorum. Ya şu ya da bu. İkisinden biri. Bunda en sevdiğimden biri bu vardı. Çok güzel duruyor. Çok çok da çok hoş duruyor. Neyse. Ama arkadaşlar bu turdan sonra kapa- videoyu kapatacağım.
Muhammed bak dal ya, boş ver. Nasıl yeneceğim? Easy. Easy. Boş ver. Evet. Tamam vur. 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 Gel. Hmm. Hmm. Al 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 al. Tamam, siz saldırın onlara. Hayır. Hayır hayır hayır. Benim adam ölecek. Ben para kaynaklarına saldırıyorum. Hop. Hop. Hayır tamam. Çekil çekil çekil. Hmm. Yok boş ver. Hmm. Saldırı. Hepsi ben çocuk. Ben çocuk. Hayır. Vur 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 vur. Vur. Tamam. Tamam. Bekleyin siz. Bekleyin, ben hangi odaya alıyorum. Bekleyin. Şu adam benim adamdı. Seni unutmayacağım. Dört, beş. Yine yeneriz. Boş ver. Attack. Canı full bir adam yok işte. Bu arkada kalsın. Full canlar kalsın ama. Ben para kaynakları. Hop. Hop. Tamam. Para kaynağı saldır. Kerem. Bir. Bir tamam vur vur vur. Tamam, çok kolaydı. Ne sandığımız değerli. Ben şuna güçleneyim, videoyu kapatacağım arkadaşlar. Reklam girdi. Bir dakika bekleyin arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Bunları hemen fulleyeceğim. Kapatacağım. Şuna ver. Şunu verelim arkadaşlar. Video bu kadardı. Hepinizden biz beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki video yani bu part bir olacak. Yani devamını istiyorsanız beş like istiyorum. Hadi bay bay arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.